Merhabalar değerli hocalarım. 2022 yılının ilk ALES'i gerçekleştirildi. Geçen yıl bir ALES'ten sonra biz puan tahmininde bulunmuştuk. Netten yazan arkadaşlarımıza puan tahminlerini belirtmiştik ve %95'in üzerinde doğru çıktığı söylediğimiz puanlar. Mesela bu arkadaşımız yazmış 90-92 demişiz, 90 almış. 70'i zorlar demişiz, 69,5 almış. 80 olur demişiz, 80 almış. 81-82 demişiz, 81 almış. Yine bu adayda tam isabet diyor tahminimiz 74 almış. Biz de ona 73-74 demişiz. Bu yılki 2021 2022'nin ilk ALES'i ile ilgili puan tahmin videomuz gelecek. Puan hesaplamalarını hangi yılı baz almalıyız, standart sapma kaç olur, kaç nete kaç puan gelir? Bununla ilgili bir videomuz gelecek. Bu videomuzu kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. O videonun yorum kısmında netlerinizle ilgili tahminlerimiz olacak sevgili arkadaşlar. Kaç nete kaç puan gelir diye abone olursanız memnun oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.